Hazreti Ebu Bekir halife olunca tabi Hazreti Ömer de onun birinci yardımcısıydı. Kendi kendine dedi ki devlet işleri zor işlerdir. İnsanlarla uğraşmak, hak, hukuk vesaire kolay iş değildir. Eksiğimiz gediğimiz olur. Adalet anlayışları onların. Öyleyse bu eksiğimizi, gedeğimizi kapatacak bir takım nafile işler bulalım. İnsanlara faydalı olalım, dua alalım diye kendisine bir düşünce olarak, kendisine ek bir iş olarak bir şeyler aramaya koyuldu. Derken kuytu bir yerde, ıssız bir yerde, kenar bir mahallede bir yaşlı ninenin olduğunu tespit etti. Ona uğradı. Baktı ki kimi kimsesi yok. Fakir. Hatta gözleri de görmüyor. Ha dedi. Ben bundan sonra ya devlet işleriyle uğraşmaya giderken, ya o işleri bitip evime doğru giderken önce buraya uğrarım. Bu kadıncağızın, kimsesiz bu kadının, bu ninenin işlerini tutarım, karnını doyururum, evini toparlarım, duasını alırım. Kendisine bunu görev bildi. Ancak ertesi gün geldiğinde ev toparlanmış. Kadıncağıza sordu, aç mısın? Tokum dedi. Bir ihtiyacın var mı? Yok, Allah razı olsun dedi. Kim yaptı bunları? Bir Allah'ın kulu geldi. Allah ondan razı olsun. Bütün bu işleri gördü deyince, acaba benden önce bu hayır işi yapan kim? Ertesi gün geldi, aynı şekilde buldu. Kim yaptı? Yine öyle bir zat geldi deyince bunu merak etti. Kendini şöyle bir tarafa çekti, sakladı adeta. Bakayım buraya gelen kim? Bu tenha yerde bu kadını benden önce bulup, işlerini görüp duasını alan kim? Bir de ne görsün? Bu ümmetin sıddıkı, Resulullah'ın halifesi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o mütevazi haliyle, kişiliğiyle geliyor, kadına selam veriyor. İhtiyaçlarını görüyor, yemeğini veriyor, evini toparlıyor. Bir ihtiyacın, isteğin, arzun var mı diyor. O da Allah senden razı olsun deyince Hazreti Ebu Bekir oradan tam ayrılıyorken Hazreti Ömer karşısına dikiliyor. Ona baktıkça ağlıyor. Baktıkça ağlıyor. Ve diyor ki ya Ebu Bekir, sen ne adamsın, ne büyük insansın ki hiçbir iyilikte seni geçemedik. Hiçbir hayırda seni geçemedik. Sana baktıkça Resulullah'ı hatırlıyorum. Sana baktıkça Resulullah'ı anıyorum. Adeta onun bize yansımasısın ya Ebu Bekir.